Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vakum makinesi aldım mutfağımda kullanmak için. Onun kutu açılımını yapıp içindekileri hep birlikte göreceğiz ve nasıl çalışıyor diye bakacağız. XinBaoLong marka aldık. Kardeşimin hediyesi. QH02 modeli. Şöyle kutunun dış yüzeylerini görmek isterseniz şöyle gördüğünüz gibi. Yerli alışveriş sitelerinden birinden aldık. İçinden çıkanlara bakalım. Kutusunu kenara kaldırıyorum. Elektrikle çalışıyor. Şöyle bir fişimiz var. Kullanıcı talimatları var. Makineyi kullanmadan önce mutlaka okumanız gerekenler. Kullanıcı kılavuzu var. Faturamız var. Fiyatı hemen size söylüyorum. 279 lira. Ocak ayının ilk haftası içindeki fiyatı bu tabii ki. Poşetleri var. İçinde 15 tane poşeti var. Poşetlerin özelliği buzdolabı poşetine göre biraz daha kalın. Bir yüzey düz, bir yüzey içi tırtıklı. İçindeki vakumu alabilmesi için böyle bir poşet var. Boyutu böyle. Ben kullandıkça ihtiyacıma göre çeşitli boylarda alacağım. Şimdi küçük bir şey koyacaksam da bunu ziyan etmek istemem. Daha küçük boyları da var. Ona karar vereceğim. Kullandıkça neye ihtiyacım varsa ona göre alacağım. Ambalaj malzemelerini ben hemen kenara kaldırıyorum. Evet. Şöyle içini görebilirsiniz. Normal saklarken ağzının şöyle olmasına dikkat edelim. Şuradaki yapışkan yüzeylerin tahriş olmaması için öyle öneriliyor. Kapatırken şurada bakın iki tane parmak yeri var. Benim parmak güçler böyle yetmediği için size tavsiyem Sesi duydunuz. Şimdi açarken de aynı sesleri duyacaksınız. Şurada ve şurada yukarıya doğru kaldırılacak dişler var. Onları şöyle sesini duydunuz, açıldı. Ama zaten normalde vakumlama yaparken kapatacağız, saklarken açık bırakacağız. Bir kere daha kapatıyorum. Şöyle sesini duydunuz ve açık. Şimdi ben sizlere birkaç tane ürün paketlemesini de göstermek istiyorum. Şöyle biraz kahve çekirdeği paketleyeceğim. Kardeşime vermek için. Biraz ceviz paketleyeceğim. Bir de dolaptaki yeşil biberlerden şöyle paketlemek istiyorum. Onları da şöyle koyalım. Kullanırken daha fişe takmadım. Şuradaki iki tane tırnağın içine poşeti yerleştirerek kullanıyorum. İçine malzememi koydum. Şuraya yerleştiriyorum. Ve artık kullanmaya hazır. Evet. Şimdi kullanımına geçelim. Şöyle ben ceviz doldurdum. Makine gayet basit. Önce onu söyleyeyim. Zaten iki tane düğmesi var. Bir tanesi önce vakumlama yapıp mühürlüyor. Bu düğme de sadece mühürlüyor. Yani içindeki havayı almıyor. Şöyle koyuyorum. Kapatıyorum. Otomatik olarak havasını aldığı zaman kendisi duracak. Tamam. Evet. Şöyle. Hemen şimdi biberlerin sadece ağzını kapatacağım arkadaşlar. Öteki düğmesine basacağım. Evet. Böyle de ağzını kapatıp sadece havasına vakumlama yapmadan. Şimdi bir de kahve çekirdeklerini yapıyorum. Şöyle birazcık kahve çekirdeği koyuyorum.
Bunu vakumlama yapacağım. Hemen yerleştiriyorum buraya. Şöyle basıyorum. Kırmızı düğme yandığı zaman da ağzını mühürlüyor. Böyle. Gördüğünüz gibi içinde hiç hava bırakmadı. Bir de kaşar peynirini paketlemek istiyorum. Dolapta fazla peynirler için de iyi bir alternatif olacak. Şöyle yine yerleştirdim. Kapattım. Birkaç saniye bekliyorum. Evet, şimdi açıyorum. Açarken bazen sorun yaşayabiliyorsunuz. Geç açılıyor. O zaman da şurayı hafif kaldırdığınızda hemen böyle açılıyor. Evet, böyle arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.